Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Ee, bugün bir çiçeklerimle beraber bir göz atalım. Bunun yeni dikimini yapmıştım arkadaşlar. Kohlera, Gardeniam. Benim bir yıllık gardenyam. Ee, daha da çiçek açmadı. Tomurcuklanıyor ama tekrar dökülüyor. Artık neden oluyorsa onu pek çözemedim. Ee, bilenler varsa bana yorumlarda yazsalar memnun olurum. Değerli takipçilerim. Beyaz sardunya. Şurada iki tane var. Köklendirdim. İki tane var burada. Bakın. Bu da e, özel tür sardunyam arkadaşlar. Bunda maşallahı var. Dallandı, budaklandı. Bakın her tarafı tomurcuk. Bunu internet üzerinden almıştım. Ceylan gözü. Muhteşem rengi var. Bayılıyorum bunun rengine arkadaşlar. Şöyle tomurcukta. Saksı değişimini yaptım. Ee, birazcık yaprakları sarardı. Az önce yapraklarını temizledim, sararan yapraklarını. Saksı küçük, bayağı bir küçük saksıydı. Şunu da saksı değişimini yaptım. Gül sardunya. Saksı, saksı değişim yapıldı mı değerli takipçilerim? Ee, çiçekler biraz e, bozulma oluyor. Yapraklarında sararma oluyor. Şu da öyle oldu. Şunun da saksısını değiştim. Bunun da yapraklarında biraz sararmalar oldu bakın. Şöyle gül sardunya.
Yine muhteşem ceylan gözü. Renklerine bayılıyorum. Mükemmel renkleri var arkadaşlar. Bunları çelikten diktim. Ee, gerçekten çok güzel oldular. Resmen coştular. Ceylan gözü sardunyalarım resmen coştu. Bunların da arkadaşlar geçen hafta e, diplerine gübre uyguladım. Gerçekten gübreden sonra e, resmen coştular. Şöyle bir indireyim, bakın aşağıya. Şöyle koyayım. Küçük baş e, hayvan gübresi koydum e, sardunyalarıma. Ama gerçekten çok mükemmel bir sonuç aldım. Maşallah. Şunlar yeni çıktı arkadaşlar. Şu küçük yapraklar yeni çıktı. Bir hafta on gün oldu. Ee, gübre verdim. Şöyle dibini göstereyim. Küçük baş hayvan gübresi verdim. Ama yanmış olacak arkadaşlar. Onu size yine tekrar tekrar söyleyeyim. Ee, en az altı aylık olacak. Ama bir yıl olsa, iki yıl olsa daha iyi olur. En az altı ay üzerinden geçmesi gerekiyor. Yoksa çiçeklerimize zarar verebiliriz. Şöyle tekrar yerine alayım. Gübreden sonra çiçeklerim e, resmen coştular. Şuna da koydum. Bu da kohlera. Şöyle geçeyim.
Babaanne.
Bakın buraya da süs kabağı koydum.
Babaanne.
Efendim babaannem.
Buradayım.
Tamam.
Babaanne bana söyledi.
Bu da ceylan gözü.
Babaanne Talit.
Bu da resmen saksım doldu taştı.
Talit. Talit. Talit.
Tamam babaannem.
Talit istiyor.
Tesbih çiçeklerim.
Talit. Talit nerede? Babaanne Terlik nerede? Baba terlik nerede?
Sakız sardunya. Bunun da saksı değişimi yaptım. Mustafa terliklerin orada bak.
Nerede?
Şöyle geçeyim. Saksı değişimi yaptıklarım birazcık bozuldu arkadaşlar. Ee, onlar tekrar kendini toparlayacaklar.
Babaanne nerede? Nerede? Babaanne nerede bu?
Şöyle şu geçen e, çiçeklerini alalım arkadaşlar. Bunlar kurumuşlar. Sararan yapraklarını alalım. Bakın şöyle şu yapraklar sararmış. Bunları bırakmayalım. Bakın bu da geçmiş. Bunu da alacağım.
Babaanne nerede terlikleri? Nerede? Nerede? Babaanne terlikleri nerede? Babaanne terlikleri nerede?
Telgraf çiçeği. Şurada da bir
Babaanne.
çingene şal var arkadaşlar. Şöyle minicik, yaklaşık üç dört santim köklendirdim suda. Ee, bunun şimdi dikimini yapacağım.
Babaanne terlikleri nerede?
Bakın geçen şunu da diktim. Bu da güzel oldu.
Ortamı çek.
Şöyle bir toprak hazırladım.
Ortamı.
Küçücük kavanozda şuna koyacağım. Çünkü küçük olduğu için şöyle bakın, küçük olduğu için bunun içine koyacağım. Yine vazgeçilmezim kabuk, yumurta kabuğu. Biraz daha büyüsün bunda arkadaşlar. Çünkü minicik. Biraz büyüdükten sonra büyük saksıya alacağım. Bir tık büyük tabii ki, fazla büyük olmayacak.
Babaanne bak. Babaanne bak.
Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, videomu sonlandıracağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.